Merhaba arkadaşlar, Mister Minecraft dışında nasıl cam cama gideceğinizi öğreteceğim. Ee, öncelikle bir hile yüklemeniz lazım Minecraft'ınıza. Bunu yapabilmek için. Bu şekilde. Şimdi hilenin adı arkadaşlar. Bu Pocket Editor. Bunu yüklüyorsunuz. Buradan ben yeni server açmıştım. Bir dakika. Şöyle edit. Şöyle. Sonra bunu ayarladıktan sonra yeniye geldim. Buradan edit inventory, sonra buradan yaz, yazı şeyi var. Oraya P Po yazacaksın. Sonra oradan portal şeyine tıklayacaksınız. Sonra geri tuşuna tıklayacaksınız. Orada bir portal resmi gözükecek. Minecraft e, şu block launcher'ı açacaksınız. Ve yapımı şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Diamond bloklar lazım. Ben şöyle yaptım. Şöyle. Bir dakika. Hemen şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Sonra camları alıp şöyle diziyorsunuz. Şunu kıralım. Çünkü buralarda değişik bir şey yapacağız. Hemen şöyle şöyle şöyle. Boyutu hiç fark etmiyor. Şöyle. Portallarınızı koyun. Sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere portal bu, bu şeyde yok. Bakın. Yok. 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 Yine yok. Ama orada, o yüzden o hileyi yüklemeniz lazım. Şimdi, şimdi arkadan ses geliyor. Kusura bakmayın. Ee, hemen şuradan çakmağınızı da alıyorsunuz. Ya ben bunu yapmayın siz. Ama ben şekil dursun diye yapayım dedim. Şekil durması için yani. Şu an şuradan kırıyorsunuz. Orada akşam oluyor. Hileden hemen sabah yap istemiyorum. Yani şimdi hep, hep hile kullanmak da istemiyorum. Dur, nasıl konuştuk onların arkası. Lan.
Şöyle portal bunları da şöyle koymuşuz. İçeriye girdiğimizde dur önce bir uyuyalım bari. M C P'den hemen şöyle sabah yapmak istemiyorum. Hileli olamayacağım. Yine. Hı. Hı. İçine girdiğimizde bir dakika. Bu buraya atıyor sizi. İçinden çıktığınızda başka bir yerde doğdunuz. Ama, ama uzakta bir tane sizin yaptığınız şekil var. Bunu niye oluşturuyorsunuz? Bu da çıkış kapınız arkadaşlar. Bundan giriyorsunuz, ondan bundan çıkıyorsunuz. Anlaşıldı diye sanırsın. Çıkış kapısını hemen şöyle bir kıralım. Evet arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle biraz da şekil verelim ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bir dakika. Bay bay.